Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben yeni atladım mekandayım. Silahımı da buldum. Bu, bu bir. Bu bir. Daha gelenler var. Karşı tarafta bir adam var. Hemen onu oynayacağım. Allah. Bunlar kim? Tamam. O da gitti. Ay adamın pingi var. Bir geri gidiyor, bir ileri gidiyor. Seni de çektim. Vallahi dört kilimi aldım. Ne ara aldım ben de anlamadım. Çok ses var, çok ses var. İnanılmaz ses var. Hiçbir şey duyamıyorum şu an. Arkadaşlar bir emekleri bırakır mısınız? Konuşamıyorum da. Paraşütteki... Aa, bunu, bunu da mı ben baydım? Adam direkt öldü. Şu tepedekiler çok ses çıkardı. Ben direkt onlara oynayacağım. Çatıya da atlayanlar var. Sağda da bir adam var ama gördüm. Ben aldım. Geldim geldim. Allah. Ay, sen yine mi geldin? yedi kilimizi aldık. Çok hızlı başlangıç yaptık. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiden beğeni atan, abone olan herkese teşekkür ederim. Onu da aldım. Vallahi çok hızlı başladık. Bu maç var ya, eller yanacak yanacak. Ben size söyleyeyim. Şimdiden herkes beğenileri atsın. Dışarıda botlar var ama şunu bir çekebilirsem. Vallahi aldım. Hayır hayır, onun kilini çekmem lazım. Ey gitti. Gitti, onu çekemedik. Olsun. Adam solda gördüm. Buraya mı çıkıyorlar anlamadım ama. Ne yapıyorsunuz? Bana molotof atıyor. Hayırdır? Gel bakayım. Ee, nerede bu? Aha. Ay, onu bayacağım diye yanlışlıkla başkasını baydım. Geldim geldim. Hop. Selamünaleyküm. Crazy. Harbiden çılgınsın. Seni bir çekeyim. İçeride hala kapışıyorlar. Kapışıyorlar. Oynayacağım onlara da. Bu adamlar içeride kalabalık. Bir kilim daha geldi. Aa, gördüm bir tanesini. Ne yapıyorsun? Ay. Allah. Kolsuzluğum tuttu anlık. Çaktırmayın. Bir şey olmadı. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Başka arkadaşları da var onun orada. Bir de molotofum var. Al bakayım kardeş sen de şunu. Şunlarda bomba bomba var mı? Yok mu sizde bomba? Heh, bundan bir şeyler aldım. Da, Allah. Gel kardeşim gel. Arkadaşın da gelsin. Gelsin o da gelsin. Nerede?
Geliyor. Molotof attı. Benim de bir bombam var. Al bakayım. Hayır hayır hayır. Aa yok, molotofmuş onun attığı. Tamam. Bomba attı sandım bir an ama. Ben de şöyle bir köşeye doğru atarsam belki yanar. Yandı mı? Yok, yanmadı. Allah. Ay hayır hayır. Gördüm, son anda gördüm adamın baktığını. Köşeden kafasını çıkarmış. Neyse, dışarıda botlar var. Allah. O baygını benim almam lazım. Aldım. Geliyor mu? Gelmiyor. Son biz kalmışız onunla. Kardeşim seni bir çekeyim. Bak sonra başkası. Bak ona sıkarken gelir dedim, gelmedi. Gelmezsen ben kilimi çekerim. Haberin olsun. Tamam. O orada pusuyor. Yanına gideceğim ama pompalısı falan olabilir. Bayağı pustu orada çünkü. Oh be, kaskım yoktu. Kaskımı sonunda alabildim. Adam bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Ben şöyle bir Alesta taktiği yapsam nasıl olur? bin I Q'luk taktiğim. Konuşamadım da. Şöyle bir... Allah, adam burada. Hayır hayır hayır. Sakin ol. Şunu da bakayım gider ayak. Ver ver ver. Tamam. Molotof, bomba ne varsa aldım. Şimdi sen benden kork kardeşim. Çok pustu ya. Çok oyalayacak beni. O oyalamadan benim onu almam lazım. Sen kaşındın kardeşim. Çok kaçtın. Bayağı kaçtın yani. Burada bir yerde ama önde. Çıkmadı mı çatıya? Çıkmamış. Aa yok. Burada bir yerde. Sesi buradan geliyor. Aynen öyle. Ne yapıyorsun sen orada? He? Ne yapıyorsun? Yakalayamayacağım mı sandın sen benim? M dördümü alayım. Mis gibi on altı kille temizledik arkadaşlar burayı. Daha ne olsun? Daha ne olsun yani. Şuradan bir yerden de botlar sıkıyordu. Bir onlara da bakayım. Nereden sıkıyordu? Buradan bir yerden bir bot sıktı daha demin, gördüm. Ama botçum nereye gideceğim belli değil. Tamam, Edison. Ben de aldım onu. Ben de Einstein. Aldım onu da. on yedi kille temizlemiş olduk. Mis gibi. Gidelim artık mekamızı çağıralım. Robotumuzu alalım, lootumuzu alalım. Siz de dediğim gibi o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Ne verdin? Oy ya mere. Ya var ya, başka bir şey isteyemezdim. Gerçekten başka bir şey isteyemezdim. Şu an mis gibi lootum oldu. Başka? Başka bir şey vermedin mi? S K S gerek yok. Oy, bir A M R daha mı? Vallahi var ya, bugün şanslıyım arkadaşlar. Oyun bana yargını dağıt dedi. Kill rekorları kıracağız bu maç belli. Yani inşallah, umarım. Markete geldim çünkü ne M dört eklentim var ne başka bir şeyim. yüz seksen üç paramız var. Bir de fişeği alalım, sonra güzel bir yerde atarız diye düşünüyorum. Bence mantıklı bir karar. Ben alana girene kadar adamlar on tane fişek atmış.
Ama sağdan o ne öyle? Seni ben bir alayım. Aa, bu bot sanırım. Vallahi bot. Gel buraya, gel buraya. Bana mı sıkıyor adamlar anlamadım. Sen bir ölsene artık. Vallahi bana sıkıyorlar. Dur şu evdekileri ilk başta oynayacağım. Onları alırsam fişeğe atanların bayağı lootu vardır çünkü. Kardeşim ne yapıyorsun? Niye tutamıyorum ben bunu? Hayır hayır, sakin sakin. Allah. Ya robotum bozuldu. Ha tamam. Bunu...
Our vehicle is smoking.
Sen ne yapıyorsun? Buraya gel. Kız ben bunu niye alamıyorum? Gel buraya gel. Sen nereye kaçabileceğini sanıyorsun? Gel. Gel sen bir. Seni de bir elektrik çarpsın. Allah. Hayır hayır hayır. Tamam. O da gitti. Aldım onları. Gel gel, seni çekeceğim. Seni daha kim kurtaracak? Kim kurtarabilecek seni? Bana bir söyle. Diğer adamlar kaç kişiler onlar orada? Ben göremiyorum onları. Onlar burayı görüyorlar. Şöyle bir çatıya çıkarsam güzel olur gibi. Hop geldim. Orada fight diyorlar mı? Ayo. Ne yapıyorsunuz? Gördüm. Hayır. Yedi. Hayır ya. Şu A M R var ya, geç sıkıyor ya. Sırf bu yüzden sevmiyorum. Yoksa mükemmel bir silah. Allah. Hayır hayır hayır. Sakin sakin sakin. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kurtulduk. Başka adamlar atlayabilir. Hala kurtarma var çünkü. En iyisi evin içinde oynamak. Benim öldürdüğüm adamları öldürüyorlar şu an. Oraya atlamışlar büyük ihtimalle. Ama nerede kapışıyorlar? Ben niye göremiyorum? Bak adam beni görüyor. Gördüm. Nasıl ya? Tamam. Bir tane daha yedi. E niye? E bu adam sürekli body yiyor, bayılmıyor. Şaka gibi. on tane mermi harcadım adama. Göster kardeşim. Aa, bak mı var orada? Kaya mı var? Anlamadım ki. Bir şey var ama mermi geçmiyor. Adamlar galiba oynayacaklar. Bak bir tane daha vurdum. Ya adamın artık yeleğinin gitmesi lazım. Diğeri de gidiyor. Sen gel bakayım. Hayır. Allah. Hii. Başka bir yerden biri sıktı. Nereden sıktı? Robotun arkasında herhalde. Bu adamlar bana oynuyorlar. Hadi şunu bir bayabilirsem. Hayır ya. Robotun oradan bir yerden sıktı. Geldiler. Geldiler ve bunlar kalabalıklar. Aa, adama bak. Nasıl sıkıyor diğeri uzaktaki. Bunlar dört kişiler en az. Biri daha geldi. Çok güzel oldu. Çok güzel.
Gel gel, bekliyorum gel. Biri geldi. Ya hayır hayır. Vallahi çok kötü oldu. Öldüm. Hayır ya. Çok güzel vurmuştum adama da bomba atmasalardı. Ya zaten kalabalıksınız. Gelin fightlayalım işte. Haksız mıyım ama? Olmamalıydı sonumuz böyle. Aa, buradan da mı fişek atmışlar? Vallahi buradan da fişek atmışlar. En iyisi buraya inmek. Robot var. Ay direkt üstüne inecektim ama robot işi bozdu şu an. Şu eve doğru ineyim. Adamların boş anını beklemem lazım. Yoksa robot ezer geçer bize. Adamlar fişeği alıp bu tarafa doğru gitti ama nereye gittiler? Alanın ortası sanırım. O ne öyle? Tamam, o gitti. O adam yeni atlamış herhalde, anlamadım ama. Bunlar nereye gittiler? Aman neyse. Şu adamın lootunu alayım. Alanın ortası, buraya adamlar gelebilir. Ses geliyor bir yerden. Araba sesi. Allah, motor geliyor. Anam anam anam. Dur dur dur. Vallahi girdim. <laughs> Korktum. Çok korkutucu ya. Bu ne? Gel kardeşim. Selamünaleyküm. Seni bir şöyle çekeyim. Gelsin gelsin, kankalarım da gelsinler. Ana, bu motor küçük motor mu? Yok. Anlamadım vallahi. Sakin ol. Geleyim deme sakın. Aa, indi. Gel. Ne yapıyor? Nasıl ka- ya hayır. Öldüm. Net öldüm. Buradan çıkamam asla. Hayır ya, bombalıyorlar. Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Bak eğer bombaya molotofa ölmezsem. Patladı. Patlamadım, patlamadım. Konuşmayı unuttum. Bombaya molotofa ölmezsem öldüm. Aferin sana. Molotof bomba atmasalardı alabilirdim. Şansım vardı ama yine de iki tane drop atmışlar. Fulldüler. Adamların lootları fulldü. yirmi üç kill, üç bin dört yüz yirmi hasarımız var arkadaşlar. Geçelim diğer maça. Evet arkadaşlar, elli ikinci maçıma hoş geldiniz. Bugün elim kolum tutmuyor. Bir sıkıntı var. Niye böyle oldu anlamadım ama o video bugün çıkacak. Hiç fark etmez. Win olup olmaması önemli değil ama winimizi de alacağız tabii. Sen hoş geldin kardeşim.
Başta yargıyı da atıyorum ama son noktayı koyamıyorum. Benim Karadenizli damarıma basıyorlar. Sesler geliyor bir yerlerden ama vallahi bir adam atladı. Gel bakayım kardeş. Hayır hayır hayır. Tamam, o da gitti. Ben şöyle bir alayım. Bir kilimi aldım. Karşıda da bir tane adam koşuyor. Sen nereye? Mumyali. Gel bakayım. Mumyali'yi de aldık. Çok ses var yine. Vallahi çok ses var. Allah, burası çok güzel temizlenir. Şuradan güzel bir silah alabilirsem. Ver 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 ver. M yedi. M yediyi alırım. Ee, ses vardı burada. Aa, gördüm. Ben bebekim yazmış. <laughs> İsme bak, güzelmiş. Alt katta bir adam var ama dolaşıyor. Ben direkt şuradan... Duydum beni. Duydu. Duydu. Bombam molotofum da yok. Şöyle yere yatıp sinsi sinsi gitsem. Aa kardeşim. Hadi. Sen beni duymadın mı? Anam anam anam. Adamlar geldi. Ne yapıyorsun? Hop. Kardeşim. Arkana bak, biraz ses kas. Lütfen ama. Bot muydu o? Bu. Aynen öyle, botmuş. Tamam, onu da aldım. yedi kilimizi aldık. Hala içeride adamlar var. Diğer tarafta bayağı kapışıyorlar. Hemen onlara doğru gideceğim şimdi. Dediğim gibi arkadaşlar bol bol beğeni istiyorum. Çünkü beğenilerimiz biraz düşük kalmış. Size güveniyorum. Siz yükseltirsiniz. Ben de... Kardeşim. Burada beğeni istiyoruz. Biraz saygı. Sen de bir beğeni atarsan sevinirim. Seni almamın hatırına. Şurada bir adam var ama Allah, bir daha atladı. Sen de artık arkana bak. Bak bot çekeceğim orada botu diye. İki saat çekiyorsun. Öldün bak. Meli uçağın kalkıyor Meli. Kimi baydın sen orada? <laughs> Birini baydı buralarda bir yerlerde ama bu tarafa doğru bakıyordu. Aa, gördüm. Tamam, onu da ben çektim. Başka da kimsecikler yok herhalde. Kime sıkıyorsun? Çok konuştum değil mi? Biraz çok konuştum. Dur biraz yargı dağıtalım. Allah. Tamam. O gitti. Ay ay ay. Onu da aldım. Bir daha atladı. Ay hayır ya, onu kaçırdık. Dur şunu çekeyim. Tamam, onu da çektik. Alt kattaki var, bir kişi daha var. Başka atlayan gelen giden olur mu ki acaba buraya? Ben direkt alt kattakine oynasam. Bunlar takım arkadaşları be- belli. Birbirlerine sıkmadıklarına göre ses.
Hoş geldiniz beyefendi. Allah. Ya hayır ya. İntikam vakti arkadaşlar. İntikam vakti. Vallahi geçiyor gibi. Orada mıydık biz? Umarım oradayızdır. Oraya atlayacağım. Alacağım onlardan intikamımı, merak etmeyin. İntikam soğuk yenen bir yemektir ama ben sıcak seviyorum. Çatıda adam var. Çaktırmadan şöyle. Bekle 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 bekle. Tamam. Vallahi geçtim. Gördü ama beni. Gel gel. Bak elinde bir de D B S de geliyor. Alper, Alper. Almış D B S'i rahat rahat koşuyor. Benim şimdi işim sizinle değil. Ben intikama geldim. Aha da gördüm. Bu bir. Ama neden? Heh, tamam çektim. Bu bir. Geri kaldı üç kişi. Onları da alırsam biri daha atladı. Oy, oy nasıl güzel vurdum adamı. Alttaki ay göremez beni, tamam sıkıntı yok. Çok güzel vurdum adamı havada. Ama galiba bu adam gitti. Vallahi gitmiş gibi. Geldi mi onun kili bana, anlamadım. Yo. O ne öyle? Tamam. Seni de alayım. Altta adamlar. Ya bombam, molotofum hiçbir şeyim yok. Yeleğim, kaskım da bir. Yakınlarına gitsem. Ay. Aha. Sensin o. Tanıdım seni. Sana var ya çok kötü şeyler yapacağım. Adam atlar diye çok korkuyorum ama. Bekle bekle, senden intikamım çok fena olacak. Bu da geliyor gidiyor beni yokluyor bak. Gel. Heh. Sonunda aldım seni. İşte bu kadar. Bunlar neredeler anlamadım ki. Alt katta bir yer. Ay çok kötü oldu. Tamam. Hop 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 sakin. Benim oynamam lazım da solda da adamlar var. Duydum seslerini. Kardeşim. Gel gel. Ya da dur orada. Geliyor. Hop. Hop. Tamam, onu aldım. Bu çatıya çıkmış. Bu son bir herhalde. Aynen öyle. Uçan şeyle çıksam görür mü beni şu taraftan? Geldim geldim. Geliyor buraya doğru. Gelme. Hop. Selamünaleyküm. Aa, bot mu bu?
Bot muymuş? Son adam. Oy, on dokuz kille temizledik yine. Dedim size başlangıç çok güzel yapıyoruz ama sonunu getiremiyoruz arkadaşlar. Umarım bu maç sonunu getirmiş oluruz. Mekamızı çağıralım, lootumuzu alalım. Sonra gidelim. Çok beğeni dedim ama bu sefer gerçekten ihtiyacım olduğu için söylüyorum. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol beğeni bekliyorum bu videoya. Cansınız şimdiden. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi ne verdi bize? Famas istemez. Groza isteriz. Şunları at. Başka bir şey vermedi zaten. Oy M G. M G'yi de alırım. M dört oynamayalım bugün. M G Groza yapalım. Bir değişiklik olsun. Olmasın mı? Özlemediniz mi M G Groza yargılarını? Bence iyidir. Alesta Hava Yolları kalkışa hazır. Gidiyoruz adamları bulmaya. Aha. Bir motorcuk gördüm. Kardeşim gel bakayım buraya. Aa, iki kişiler. Sakin olun bak. Size çaresizliğin resmini gösterebilirim.
Their vehicle is smoking!
Ama anlatamam. Bekleyin. Sen bir gel bakayım. Aha da onu çarptım. Sen de gel bakayım kardeş. Ne yapıyorsun? Aha da bayıl... Aa, bayılmadı. Sen de bir bayılır mısınız beyefendi? Ölümsüz çıktı. Kim okudu size? Adam okunmuş vallahi. Tamam, onları da aldık. Pochinki'de daha adam var mı bakalım. Burayı red zone verip duruyor. Umarım kafamıza düşmez. Bir şöyle gezelim bakalım. Belki birileri vardır. Alan burada değil ama Toki ve Pochinki'den başka bir yerde adam olmuyor genelde. Gördüm onu. Tutabilir miyim? Ama niye tutamıyorum? O zaman bomba yağdıralım. A F K herhalde o adam. Vallahi A F K. Dur şunu da nasıl ölecek merak ettim. Bir daha atacağım. Hiç bununla bir Allah. Bir adam öldürememiştim. Kardeşim sen yürek yemişsin. Senin kadar cesaretli olsa keşke. Sıkma. Sıkma, sakin ol. Senin kadar cesaretli olsa keşke herkes. Gel buraya. Vallahi var ya. Adamın dibisin ya. Ee, ne yapacaksın şimdi? Al bakayım. <laughs> Çok seviyorum şunu yapmayı. Abdo! Öldü ya. Adamın kafasına taş attım. Tamam. Şu yukarıdakini de öldürelim de adam sonra canlanmasın. Pochinki'ye yine baktım. Yine kimse yok. O ne öyle? Adam uçuyor.
Gel bakayım kardeşim sen buraya. Ama bak o kadar uçarsan seni yakalayamam. Allah, adam hızlandı. Koş koş koş. Kaçıyor adam vallahi. Yakalayacağım seni, bekle. Hop. Bekle bakayım. Gel bakayım sen şöyle. Tutamıyorum. Heh, tuttum. Kardeşim ama niye atlıyorsun? Ayıp değil mi? Al o zaman. Ay, onu atamadım. Allah. E, e göremiyorum ki adamı ağaçtan. Bak beni uğraştırma vallahi çok fena olacak. Aha da aldım seni. Gel buraya gel. Ne oldu kardeş? Kaçtığına değdi mi? Bak hala kaçıyor. Bunun arkadaşı var herhalde. Hemen çekelim de. Allah, ölmedi adam. Gel buraya gel. Seni ben bir çekeyim de hemen gideyim. Vallahi bilemedim. Neyse. Aha da buggy. Yakaladım seni. Buraya gel. Sen misin onun arkadaşı? Doğru söyle. Çabuk. Sen misin onun arkadaşı? Ah be kardeşim. Ümitsizce geziyorsun. Ne olacak ki? Ah be reis. Olmadı böyle. Al bakayım sana. Ay, atamadım onu. Neyse, senin ölüm hakkın gelmiş demektir reis. Allah, robot geliyor. Kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır.
Our vehicle is smoking.
Al işte, bir yumrukta bayılttı. Hayır hayır hayır, ezildim. Öleceğim öleceğim. Şuraya girebilir miyim? Vallahi girdim. Sakin sakin.
Their vehicle is smoking.
Patladı. Hayır hayır hayır. Hii, nereye attı?
Help!
Hayır ya. Başka adamlar da geldi. Üf. Olmaz ki böyle. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Sonunu getiremedik yine. yirmi beş kill dört bin beş yüz elli üç hasarımız var. Umarım keyif almışsınızdır. Büyük ihtimalle arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde ben şehir dışında olabilirim. O yüzden videolar size emanet. Beğeni atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.